Ala Suresi Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Rabbinin o Ala, o yüce adını tesbih et. O ki yarattı, düzene koydu. O ki miktarını, şeklini belirledi, yolunu çizip aydınlattı. O ki otluğa çıkardı, sonra da onu sellerin sürüklediği morarmış bir atık haline getirdi. Seni, sana okutacağız da artık unutmayacaksın. Allah'ın dilediği müstesna. O, açıklananı da, gizleneni de bilir. Sana, en kolay olanı kolaylaştıracağız. Eğer hatırlatmak yarar sağlarsa, hatırlat, öğüt ver. İçine ürperti düşen öğüt alacaktır. İçi kararmış bedbaht ise, ondan kaçınacaktır. En büyük ateşe girer o. Sonra orada ne ölür, ne de hayat bulur. Benliğini arındıran, zekat veren, kurtuluşa gerçekten ermiştir. Rabb'inin adını anmış, namaz kılmıştır, dua etmiştir o. Doğrusu şu ki, siz şu iğreti hayatı ye ediyorsunuz. Oysaki sonraki hayat daha mutlu, daha kalıcıdır. Hiç kuşkusuz bu Kur'an ilk sayfalarda da elbette vardır. İbrahim'in ve Musa'nın sayfalarında.